Allah'ın bütün her şeyin karşılığını kat kat vereceğini bilerek nasıl hareket edersin?
Canımın içi bir kere Cenab-ı Allah'ın sevgisini kazanmak zaten muhteşem bir şey. Yani Allah'ın beğenisini kazanmak. Yani insanı en mutlu eden şey odur. Allah seni seviyor. Sevdikten sonra zaten her şey tamamdır. Bütün konu sevmesidir. Kat kat sevap da zaten kat kat sevgi anlamına gelir. Sana verdiği nimetler de sevgisini ifade etmek için yapıyor Cenab-ı Allah. Mesela cenneti vermesinin nedeni sevgisini ifade etmek içindir. Mesela insan sevdiğine ne yapıyor? Kolye hediye ediyor, değil mi? Yüzük hediye ediyor. Sevgisini ifade etmek için. Allah da sevgisini ifade etmek için cennet nimetleri veriyor. Ama asıl orada olan sevgi. Sen Allah'ı seviyorsun, Allah seni seviyor. Sen Allah'a sevgini sunuyorsun, Allah da sana sevgini sunuyor. Ama güç kuvvet sahibi olduğu için ve sen muhtaç olduğun için sana nimetler sunuyor. O nimetleri sen yaşarken Allah da ondan hoşnutluk duyuyor. Yani sen hoşnutluk duyuyor ama o da hoşnutluk duyuyor. Allah da beğeniyor onu, Allah da seviyor. Yani biz mesela lezzetle bir şey yediğimizde Allah da memnun olur ondan. Mesela müziği lezzetle dinlediğimizde Allah da ondan memnun olur. Allah'ın da hoşuna gider. Yani sırf bizim hoşumuza gitmez.